Belki de inatla ayrıldın. Hayıflanmam, üzülmem. Zor olan seni düşünmem. Selam arkadaşlar. Bugün özel bir çekim yapacağız. Neden? Çünkü bugün benim için çok önemli olan birinin doğumgünü ve onun için akşama sürpriz bir party hazırlamayı düşünüyorum. Bilmiyorum. Doğaçlama olarak çıkmış bir proje kafamdan. O yüzden dün onun en sevdiği şeyleri aldım. Bugün onun programını biliyorum. Hiç yogayı sevmezken yoga eğitmenliğine başlar bir hale gelmek ilginç ama o yüzden 4 saatlik bir eğitim var bugün. Yani ilk başlangıç günü. O yüzden o eğitim bittikten sonra biz bu partiyi yapabileceğiz. Bildiğiniz gibi pandemiye denk geldik. O yüzden de hepimiz evdeyiz. Saçlarımız artık bu hale aldı. Bugün benim için 44. gün. Neler aldığıma bakalım. Aslında bakmayalım, vazgeçtim. Akşama sürpriz olsun ama içeriği şu şekilde olacak. Mesela fırında patates, kabak ve havuçla bir şey yapacağım. İşte somonumuz var. Kuru kaburga et aldım. <laughs> Böyle küçük aperatifler yapmayı düşünüyorum. Her gittiğimde gördüğüm işte bir tatlı vardı ama asla denememiştim. Şöyle de bir detay vereyim. Aslında dündü bir arkadaşımın doğumgünü ama ona ben 2 gün önce bir sürpriz yapmak istedim ve <laughs> kendi sevdiğim gibi bir risk alarak unsuz, şekersiz bir pasta yapayım. Yiyemedik arkadaşlar, yiyemedik. Yani ben tarife tamamen uydum. Aslında tarifteki gibi de çıktı. Ama şimdi herkes ben değil ki. Düşünsene, sürpriz yapıyorsun birine ve hani güzel bile diyemedi yani, anladın mı? Ama ben de diyemedim çünkü gerçekten olmamıştı. Şimdi denenmemiş tarifi de birine denememek lazım. Sağlıklı bir ürün almadım çünkü o hep benim aklımdaydı. O yüzden o denenecek. Hazırlık aşamasından birazcık bir şeyler göstereyim. Şimdi cupcake yapacağım. Hamuru burada. Şuradan görünüyor mu? Fırına girecekler. Orada somon ve balıkla bir şey yapacağım. Belki de inatla ayrıldın. Hayıflanmam, üzülmem. Zor olan seni düşünmem. Belki de çektim bu çile senin yüzünden. Mesele ne senin benden ayrılman, ne de benim sana darılmam.
Ne aramamam ne de sormamam. Mesele şu ki Hala bitmedi sevda. Şimdi düşünüyorum da giderken beni de almışsın. İsteye istemeye belki de inatla ayrıldım. Hayıflanmam, üzülmem. Zor olan seni düşünmem. Belki de çektiğim çile benim sana darılmam. Ne aramamam ne de sormamam. Mesele şu ki hala bitmedi sevdam.
Hamsiye veda ediyoruz. Kirli bilmem ne peyniri.
Değişik değişik şeyler yahu.
Var.
Böyle mini hazırlık aşamasından biraz görüntüler göstermek istedim. Artık akşam bence sürprizle buluşuruz. Arkadaşlar size çok ilginç bir şey paylaşacağım. Demin bir mesaj aldım. Giyin, makyaj yap, seni salonda bekliyorum. Çok bilmiyorum ya, hiç böyle bir şey daha önce yaşamadım. Böyle odamda oturuyordum falan. Babi de burada yatıyordu. Giyindim ben de, işte bir şeyler sürdüm. Gidelim mi salona? İnanmıyorum. En sevdiğim şeyler. Size de göstereyim mi?
Hem de kim? Kim? Acaba kim? Göstereyim mi? Ya her yer balon ya. Her yer balon. Balona bayılırım. Ve şurada küçük bir not var. Şöyle yapalım. Hepsini tek tek mi göstersem, açsam mı? Kendi de baş köşeye oturmuş. En son ne zaman, şu an beni duymadığını düşünüyorum da o yüzden böyle rahat konuşuyorum. En son ne zaman karşılaştık biliyor musunuz? Ya çok yılları var. Ya çok yılları var. Ya İnanmıyorum. Gösteriyorum. Arkadaşlar inanamıyorum. Ve bütün bunları kim yapmış? Corona Bey. Çok tatlısın. Ya balona bayılırım. Her yer balon. Ya çok tatlısın. Çok tatlısın. Yine balonlar. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Bunu teşekkür öpücüğü olarak almanı istiyorum. O zaman şimdi üfleyebiliriz bence. Dileğimi de yazmış. Her şeyimi biliyor. Her içimi okuyor. Her şeyimi biliyor. Evet. İyi ki doğdun bana. Canım ben senin yerine seslendiriyorum. İyi ki doğdun bana. İyi ki doğdum, iyi ki doğdum, iyi ki doğdun bana. Gerçekten bu düşünceliğini <laughs> takdir etmek istiyorum. Hepsini şimdi tek tek size göstereceğim. Burada kuru kaburga etli böyle bir aperatif var. Burada roka ve havuca sarılı bir somon. Burada hamsiye sarılı bir şeyler var. Çerezler. Kızarmış muza gerçekten bayılıyorum. Kızarmış muza bayılıyorum. Bunu herhalde renk olsun falan diye aldı ama wasabi kaplı bezelye.
İlk bundan başlamasam iyiydi. Yani iddialı bir tadı var biliyorsunuz. Somon roko salatamız. Fırında patates ya, ölürüm, ölürüm. Hatta ölmeyeyim de yiyeyim bari. <laughs> Bir sürü cupcake. Gerçekten. <laughs> Hatta yani inanamıyorum. O yüzden benim Korona Bey'le anımı şöyle çekmenizi istiyorum. Çekecek bir de yok. Korona Bey senin elin kolun da yok. Ama her şey için, her şey için, her şey için sana bebeğim çok teşekkür ederim. Gerçekten o kadar incesin ki. İyi ki varsın. Arkadaşlar, delirmediğimi düşünüyorum. <laughs> Yani bilmiyorum bu işin sonu nereye varacak ama bunu bir yerde kırmam lazımdı ve Korona Bey sağ olsun biz bunu bugün kırdık. Gerçekten. Bu doğum günü kutlanacaktı arkadaşım. Benim en sevdiğim şeylerle kutlanacaktı elde. Balon. Herkes bilir. Herkes bilir, bayılırım. Bir de yani. <laughs> Ayrıca her detayda balon var. Dediğim gibi 30 yaşımda tezimi teslim etmem gerektiği için kutlayamadım. Geçen sene kutlayamadım. Bu sene evden çıkma yasağı var. Kutladım. Artık döngü kırıldı. Seneye bir şey bekliyorum. Ben yapmayacağım. Seneye ben yapmayacağım. Bir yerden bir şey bekliyorum. Birazdan malum FaceTime <laughs> arkadaşlarla pasta üfleyeceğiz. Sizi çok öpüyorum. Böyle de saçma sapan bir doğum günüme sizi de alet ettim. İyi ki geldiniz. İzleyin. Beğendiyseniz, beğenmediyseniz de be abone olun. Lütfen. Olun. Oraya basın gitsin.